Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çekiliş yapacağız. Evet arkadaşlar, bu çekilişte ilk çekilişimiz 3 tane çekiliş yapacağız. Biri online kafa topu, Clash of Clans ve Clash Royale çarları. İlk olarak bu videomda bahsetmek istediğim <coughs> online kafa topu. Online kafa topu çarı vereceğiz bu videoda. Bu video sırasında, yani şu anda eğer benim online kafa topu çekilişime girmek istiyorsanız sadece yapmanız gereken YouTube yorumu yazmaktır. Abone veya beğeni istemiyorum. Zorunlu değildir. Zaten yapmak istemeyen yapmaz. Hiçbir zorlama yok. Sadece biz adımızı duyurmak için küçük bir çekiliş. Bu küçük çekilişte zaten fazla değerli bir hesap değil. Yani nasıl diyeyim? Fotoğrafını atarım ben YouTube'a. Fazla değerli değil. Nasıl diyeyim? Bir Deadpool falan var. Başka para var 5 milyon yakın. 48 elmas. Bir de kendi takımı var. Kurulan bir takım. Takımda da 7-8 kişi var işte. Neyse arkadaşlar, ben bu hesabı veriyorum. Hesabın içinde başka ek olarak bir şeyler daha var. Ya sadece Deadpool yok ama ben Deadpool skinini kullanıyorum. Neyse işte arkadaşlar. Neyse işte arkadaşlar, şu anda yani bu videoyu YouTube'a atacağım. Eğer katılmak istiyorsanız gelin katılın. Arkadaşlar, şu anda bir dahaki çekilişim büyük ihtimalle Clash of Clans olacak. Clash of Clans çarı da 75 level, 80 80 ay 75 level işte ya 80 75, hatırlamıyorum şu anda pek iyi. Onu yapacağız. Clash Royale çarı da şu anda oldukça iyi değil. Efsanevisi falan yok. Ama öyle bir hesap bulursam yani satın almaya çalışacağım. Yani o hesabı vermeyeceğim. Başka satın aldığım bir hesabı vereceğim arkadaşlar. Neyse, yorumun altına yazmanız yeterlidir. Herhangi bir like vesaire bir şey beklemiyorum arkadaşlar. İyi günler. 2 dakika, ikinci dakikada hemen videoyu zaten atacağım. 55 saniye, 54, 3, 2, 1.